Renkler eşit gibi de çok sevdim. Boyu. Ya siz iki parmak gider demiştiniz ama öyle görünmüyor. Kısalmış gibi görünmüyor yani. Bir de kaşım da tam istediğim renk oldu.
Bu renk çok özel bir renk. Normalde böyle karıştırılıp yapıyor. Aslında bu sana tek renkle, tek boyayla elde ediliyor. Bir de mesela çok önemli bir detay söyleyeyim ben. Siyah tişört de çok belli olmuyor.
Ee, evet muhtemelen.
Kıyafet seçimini beyaz yaptığınızda saçın rengi makyajsız çok muhteşem durur. Yani yüzüm ön planda kalsın ama saçım olsun demek.
Evet.
Sağlıklı günlerde kullanın.
Teşekkür ederim.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de. Saçlarım tam istediğim gibi oldu.
Evet.